Özen.
Teşekkürler değerli başkan. AKP'li bir vekil UNESCO'nun bu sene Yunus Emre Yılı ilan etmesine dair gündem dışı söz aldı. Fakat UNESCO'nun bu yılı aynı zamanda Hacı Bektaş Veli Yılı olarak ilan etmesinden ise tek bir kelime söz etmedi. Cumhurbaşkanlığı tarafından geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir genelgede 2021 yılını sadece Yunus Emre Yılı olduğunu belirtip yurt içi ve yurt dışında kampanyalar yapılmasının talimatını verdi. Yunus Emre ve Hacı Bektaş aynı felsefenin, aynı tasavvufun değerleri olmasına rağmen onları bile ayrıştıran, bölen bu anlayışı kınıyoruz. Sözlerime Yunus'un şu sözleriyle son veriyorum: Dervişlik baştadır, tacda değildir. Isılık odadadır, sacda değildir. Eğer bir insanın gönlünü yıkarsan, hak eylediğin secde değil. UNESCO'nun kararı bu.